Evet arkadaşlar, bilmem kaçıncı daygame eğitiminin sonuna geldik. İlk günün sonuna geldik aslında. Avcı kardeşimleyiz. Ankara'dan geldi kendisi. Bu eğitim almak için. Bugün 3.30 gibi buluştuk. Ve akşam üzeri ilk günlük eğitimimizi bitiriyoruz. Öncelikle ben gösterdim. Ve kendisinin tepkisi şöyle oldu. Aa, ben bunları yanlış yapıyormuşum. Direkt gördüğün zaman neleri yanlış yaptığını fark ettin değil mi?
Evet hocam.
Neydi o senin yanlış yaptıkların?
Hocam ben göz teması kurmadan merhaba diyordum. Vücut dilimi biraz Tom Toretto'dan ezberlediğim kadarıyla yapıyordum. Koşuyordum, önüne kırıyordum ve kızlar korkuyordu genellikle. Durduramıyordum. Sizin yöntemi uyguladım ve durdurmada çok iyi çalıştığını gözlemledim ve deneyimledim. Fakat uygulamada tabii ki birkaç hatalarım var. Onun üzerine çalışacağım.
Yani ne kadar görsen de, ha bu doğrusu desen de onu kendi vücudunun tanıması, yedirmesi, içine sinmesi, uygulayabilecek kadar belli bir zaman alıyor tabii.
Evet, beynin onu içselleştirmesi için defalarca yapmam gerekiyor. Ama sorun yok. Ben bu yola girdim. Bunu en iyi şekilde yapacak seviyeye kendim getireceğim.
Hı hı.
Ama siz olmasaydınız bu nasıl olurdu bilmiyorum. Siz de çalışan bir yöntemi birebir görmek bir fokus yapıyor gerçekten. Bir perde kaldırıyor.
Evet.
Sadece onu uygulamak kalıyor. Yani yolu buluyorsun.
Şimdi yarınki programımızda şöyle, beraber ikili setlere gideceğiz.
Hı hı.
Muhtemelen ben açarım ve sen de yanımda gelirsin. Hedef senin olur ya da sen açarsın ben gelirim, fark etmez.
Hı hı. Hı hı.
Yarın oyunumuz o zaman ikili kızlara gitmek ve ikili oyun yapmak şeklinde olacak, gerçekleşecek, öyle mi?
Evet. Evet. Evet hocam. Onu da gerçekten çok merak ediyorum.
Evet, paranın karşılığını aldığını hissediyor musun?
Tabii ki hocam. Paramın karşılığını çok iyi aldım. Zaten alternatifiniz de yok hocam. Yani hani başka alternatif yok.
Evet. Ya piyasada tabii ki var ufaklı, büyüklü pua koçları ama bizim yöntemimiz farklı.
Hı hı.
Onlar daha çocuk kafasında işler yapıyorlar.
Evet.
Biz daha olgun insanlara kendini rezil ettirmeden, gelmeden bu işleri nasıl iyi yapılacağını anlatıyoruz.
Hı hı. Yani mesela evet. Evet. Yani bugün o kadar kalabalığın içinde açılış yaptık ki kimseden de bir tepki almadık. Ve benim amatör olmama rağmen hiçbir tepki almadık. Çünkü gerçekten dışarıdan da normal görünüyor.
Evet. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim hocam.
Hep de güzel kızları açtın ha.
Evet hocam. Güzel kızları açmak daha bir teşvik ediyor.
Hı hı. Tamam kardeşim. Evet beyler, bizden böyle. Görüşürüz.